Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy S üç mini telefonumuza nasıl format atılacağını göstereceğim. Bunun için basit bir tuş kombinasyonu yapmamız gerekiyor. Benimkinin tuşu olmadığı için güç tuşu. Ee, bunun için arkadaşlar güç tuşuna, ses açma tuşuna ve ana menü tuşuna aynı anda basılı tutuyorsunuz. Logo geldikten sonra direkt elinizi çekiyorsunuz. Ben şimdi yapacağım. Ee, bekleyin iki dakika. Evet. Elimizi çektik. Bakın arkadaşlar şu anda format menüsüne girer inşallah. Evet. Demin arkadaşlar bir deneme esnasında demin video çeken girmedi. İki kez tekrar açıldı. Ben de videoyu tekrardan başlattım. Ee, neyse işte şimdi şuradan şöyle. Evet. Format menümüz geldi arkadaşlar. Size böyle format menüsünün çıkması lazım. Buradan e, güç tuşuyla onaylayacağız arkadaşlar bu menüleri falan. Burada ses açma tuşuyla da aşağı ineceğiz. Ses kısma tuşuyla da yukarı çıkacağız. Buradan Wipe'da da Factory Reset yazan kıs, kısma ses açma tuşuyla aşağı iniyoruz ve güç tuşuyla onaylıyoruz. Bakın arkadaşlar burada hepsi no diyor. Sadece bir tane yes yazan bölüm var. Oraya geliyoruz. Delete all user data. Ve bunu da arkadaşlar şöyle güç tuşuyla onaylıyoruz. Evet. Ve böyle bir menü açılacak. Evet. Formatlama işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi ise hiçbir şey yapmadan gene en baştaki Reboot System Now yazan bölüme güç tuşuyla onaylıyorsunuz. Ve telefonumuz yeniden başlatılacak arkadaşlar. Ve sonra telefonumuz sıfırlanacak zaten. Evet. Bekleyelim. Evet. Bu eski anıların açılış sesini hoparlör. Eski zamanlardaki iki bin on ikideki açılış sesini mutlaka hatırlıyorsunuzdur. Hoparlör.
Artık arkadaşlar bütün teknik servis videolarında bunu kullanacağım, haberiniz olsun. Bunun çözümlerini göstereceğim. Belki daha fazlasını da göstereceğim ama şu anlık yani birkaç aylığına bir idare etsin diye bunu bununla bunun sorunun çözümlerini göstereceğim. Evet. Telefon birazdan açılacak kesin. Bu biraz uzun sürebilir. Telefon markam, işlemci hızına göre falan uzun sürebilir. Ben dün bir kez formatlamıştım. H T C T kadar uzun süre beklemedi. Yani beş dakika kadar beklemedi, onu söyleyeyim. Evet. Bu da daha kısa sürüyor. Sizde birazcık daha uzun sürebilir. Bu telefonunuzun batarya gücüne ve iş, işlemci hızına bağlı gene. Evet. Hadi. Oğlum dün ben bunu formatlamıştım. Bu kadar uzun sürmemişti ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Aa evet geldi. Buradan Türkçeyi seçiyorsunuz tabii ki de. İleri diyorsunuz. Sim kartı yok zaten biliyoruz. Wi-Fi atla. Wi-Fi bağlamayacağız biz. Ee, ileri diyelim. Geç. Hayır. Şimdi siz isterseniz oluşturabilirsiniz. Bu arada. Cihazınıza bir ad verin. Ben buraya direkt telefonun kendi markasını yazacağım. Şöyle Samsung. Bekleyin. Samsung Galaxy S üç Mini diye yazacağım arkadaşlar. Soyadına da gerek yok. Yok. Sanki telefon ailede kullanılıyor. Kolay mod ayarları etkinleştirirsiniz. İsterseniz burada etkinleştirebilirsiniz. Ben son diyorum. Ve evet artık telefonumuz kullanılmazdır. Bu işlemden sonra artık telefonunuzu kullanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoma like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Size çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.